Evet, yine yeniden merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Bahar. Bahar 52. bölümüyle ekranlara geldi. Biz de hemen sizlerle beraber konuşalım istedik. O zaman başlayalım. Öncelikle zaten bir önceki bölümün sonunda Harun ve Bahar'ı gördükten sonra zaten aralarında bir iyileşme olacağını burada sizlerle beraber konuşmuştuk. Sadece bu bölüm genel olarak Seren ve Aziz Uras üzerine dönen bir bölümdü. Ve ben bundan hiç hoşlanmadım. Siz neler düşünüyorsunuz? Tam bu noktada yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bölümün ilk 45 dakika, bir saate okey. Hastanedeki vakalar, işte Harun'la Bahar'ın durumu, Çağla'nın görmesi, onu sorgulamaya çalışması, o sırada Çağla'nın küçük bir kaza geçirmesi falan filan derken oralar bir aktı. Ama sonra önceki bölüm videolarında konuştuğumuz gibi ben demiştim ki Maral Hanım kan kırmızı çıkacak. O bırakmayacak. İlla ki kendince böyle bir avcı gibi bir şeyler yapacak, devam ettirecek. Onları göreceğiz derken ben bunları 1-2 bölüm sonrasında daha çok beklerken fragmanlar geldikçe zaten fark ettik ki aslında bu bölümde patlak verdi. Ve Maral, Aziz Uras ve Seren'in arasını bir şekilde açmış oldu. Gerçi bunu sadece Maral tek başına yapmadı. Çünkü zaten sezonun başından, hatta bir önceki sezonun sonundan itibaren Aziz Uras'ın değişiminin, kötü değişiminin, yani bambaşka bir boyuta gidişinin nasıl olduğunu görmüştük. Artık en zirve noktasındaydı. Bu son durumda zaten öyle oldu. Orası zaten bölümün genel alanını kapladığı için, yani genel yaklaşık hani 2 saat 10 dakikaysa yaklaşık 1,5 saati onlar üzerine olduğu için oraya geleceğim. Ama öncesinde ufak tefek diğer olaylar vardı. En son Bahar Evren'le Naz'ın bebeğine bakmıştı. Naz hastaneye gelmişti falan. Onların küçük bir durumunu gördük ama bunu aralarında konuşamadılar. Çünkü başka bir vaka geldi ve Evren'in tıbbi anlamda yardımına ihtiyaç duydu Bahar ve bu konuyu çok profesyonel bir şekilde kapattı. Sonra Harun ve Bahar'ı yine sahne sahne gördük ki ben daha çok görmek istiyorum. Onları en başından beri söylüyorum. Evren'i bir tarafa bıraktım çünkü. Harun ve Bahar'ı da bölümün diğer olayına nazaran daha az gördük. Bahar'ın Harun'la yaşadığı durumu Çağla'ya anlatamaması da bir yandan. Harun'un ısrarla Çağla'ya artık bana bir cevap ver, başlayacak mısın, başlamayacak mısın deyip Çağla'yla arkadaşlıklarının artmasını da gördük ki bunu geçtiğimiz bölüm yorum videolarında da söyledim. Çağla'yla böyle bir arkadaşlık kuruyor olmasının zaten geçmişe dayalı bir şey var. Bir arkadaşlıklar var, birbirlerini biliyorlar. Artık bu noktada Harun ve Bahar'a karşı bir hizmet edebileceğini ve o ilişkinin daha farklı bir versiyonunu görebileceğimizi, yani nasıl ilk sezonda Evren Çağla'ya, yani Evren Çağla Bahar üçlüsünde Çağla Evren için Bahar'ı desteklemişti. Bu sefer o yön Çağla tarafından da bence Harun'a kayacağız. Bunun da güzel güzel adımları atılıyormuş gibi geliyor bana. Tabii ki Evren ve Bahar herhangi bir şey konuşamadı. Asistanlar falan filan derken hastane içine diğer sezonlara nazaran hala çok görmeye devam ediyoruz. Hala vakalar geliyor ama değişmeyen bir şey var ki hangi vaka olursa olsun gelen muhakkak oradaki Bir karakterin o anki yaşadığı duygu durumuna hitap ediyor. Duygu durumuna denk şeylerle karşılaşıyor ve onlar için böyle mantıklı karar vermesine ya da daha duygusal bir tarafa çekilmesine neden oluyor. Bu bölümde öyle bir bölümdü. Gelen vaka, ilk Bahar'ın vakası aslında kendine olan güvenini geri getiren, kendinden emin adımlar attığı bir vakaydı. Bahar'ın özgüveninin tekrardan yeniden doğuşunu, Harun'la beraber bir yerle yeksan olmuştu ama tekrardan geri doğuşunu görüyoruz aslında. Sonrasında gelen vakada aslında <laughs> her ne kadar erkek birinin var olan bir tümörden dolayı işte hamileyim diye ortada gezmesi ve hamile eşine sen beni bırakma ben seni bırakmayayım senin yanına geleceğim falan filan demesiyle o da Aziz Uras ve Seren'e hitap etti. Ve bölümün geri kalanı zaten o 1,5 saatlik kısmı Aziz Uras ve Seren ilişkisi üzerine geçmiş oldum. Aziz Uras gerçekten bu kadar kötü değişim geçiren bir karakter daha olamaz. Yani bunun sinyalleri evet verilmişti. Adım adım zaten ilişkileri çatırdıyordu bilmem ne falan filan. Sezonun başında zaten ayrı gördük. Ama bu kadar da yani nasıl denir, elden ayaktan düşünecek, aklını mantığını yitirecek kadar da bir çocuk değildi. Sonuçta aklı başında, aklı selim bir çocuktu en başında. Okey, babasına özendi, babası gibi olmaya başladı. Bir yandan öyle bir rol çizilmeye başladı falan ama bu kadar da olmaz yani. Hani şunu gördük, yalan olmasın, bunun sancılarını çekiyormuş gibi, yardım istiyormuş gibi bir hava verdirmeye çalıştı kendince. Ama günün sonunda baktığım zaman hiçbir şekilde empati kurayıp anlayış gösterebileceğim bir noktada değil. Var olan ikili durumdan Maral'a olan da bir yakınlık hissettiği için bence net bir şekilde hissediyor. Aksini asla düşünmüyorum. Oradan ona karşı bir şey hissettiği için sonrasında ama Seren'le olan durumu, Seren'in de elinden kaçtığını görüyor. İşte eski sevgilisi gelmişti, bir vaka sonucu onun eski sevgilisi olduğunu öğrendi ve kıskandı. Sonra öyle bir çatırdamalar yaşandı. İşte Bahar onlara bir şey yapmaya çalıştı. Onların o çatışmasını görünce ters psikoloji deyip tamam boşanın diye kabul etti falan filan derken bunların hepsi üst üste geldi ve güya sıkışıyor beyimiz. Ama bir yandan da diğer taraftaki çekime engel olamadığı için de saçma sapan hareketler yapıyor. Bunun başlangıcı zaten asansörde Seren'i öpmesiyle başladı. Şok oldum ya. Gerçekten şok oldum. Yani bir insan bu kadar pervasız hareketleri nasıl bünyesinde bulundurabilir ben anlamıyorum. Seren de şok oldu. Sonra Seren'e kendince güzel cümleler etti. Bilmem ne. Bu yüzüğü tekrardan takmalısın, takmamalısın, şudur budur falan filan. Ama Maral'ın sadece Harun'la bir işbirliği sonucunda böyle kendince bir şeyler yaptığını düşünmüştüm ilk izlediğimde, yani ilk sezonun ilk bölümü geldiğinde. O zaman çünkü onun asistanı, işte planlar nasıl falan filan diye bir cümle hatırlıyorum. Onların bir ikili planlarının olduğunu düşünmüştüm ama zaten Harun'u daha çok Bahar'la gördüğümüz için ve Maral'la da daha az gördüğüm için sonra oradan çıktım yani. Maral sonradan sadece kendine Aziz Uras'a hedef almış gibi geliyor artık bana niyeyse.
Hani tek başına yapıyor şu an yaptığı her şey gibi geliyor. Bir plana dahil değilmiş gibi geliyor. Çünkü günün sonunda bu sadece Bahar'ı yaralar ve Harun'dan gördüğüm ve hissettiğim kadarıyla asla böyle bir şey olmasını istemez. Yani Maral ne yapıyorsa kendince yapıyor ve Aziz Uras da o veya bu şekilde o çekime kapılıyor ve bunun gayet isteğinde biri olarak düşünüyorum ve bundan çok rahatsızım. Gerçekten Timur'un başka bir versiyonunu gördük ve şu an Seren işte ilk sezonda işte Evren, Timur ve Bahar arasında yaşanan işte o rengin meselesinin olduğu falan filan oralara çok girmek istemiyorum ama onun başka bir versiyonuyla karşımıza çıkıyor ve bu hiç hoşuma gitmiyor. Ama ne yazık ki bunun bedeli ağır oldu. Ve daha sonrasında Maral'ın ısrarla üstüne gitmesi sonucunda, yani o laboratuvara geldiği an Maral'ın sana söylediği cümleler karşısında tek yapman gereken sessiz kalıp ben evli bir adamım. Madem karını da bu kadar seviyorsun, karına da metiyeler düzdün ve benimle bu şekilde konuşamazsın deyip çıkıp gideceksin. Sonra ben neyi yapamıyormuşum ya, ben şöyle miymişim ya, anlatsana ya, böyleymiş şöyleymiş derken aşak olana bak. Ki bunu sen yaptın. Seni o raddeye getirdiler, sen o raddeye gelmek istedin. Sen bundan gayet memnundun ve gereken ben neyi yapamıyormuşum ya deyip kendince celallendin ve yaptın. Gerçekten elimle kemiğimle böyle yani şey oldum ya, böyle yani Aziz Uras o an televizyon içerisinde girebilseydim yani yapıp söyleyeceğim o kadar çok şey vardı ki. Gerçekten karşımda olsa yani böyle inanılmaz şeyler yapardım. Ama Maral Maral'lığından hiçbir şey kabul etmiyor. Şimdi bak, Maral sinir bozucu. Bu hareketleriyle, bu yaptıklarıyla, bu şeyleriyle ama hani dışarıdan bakıyorum, o dizi evreninden çıkıyorum ve izleyici olduğumu anladığım ve bana bunu hissettirdiği için çok iyi bir kötü. Bunu yani gerçekten bu anlamda beni o seyir zevkinde, o duygu durumu değişikliğini yaşattığı için gerçekten çok iyi bir kötü ve buna iyi hissettiriyor yani. Onu izlediğim zaman bir rol yapıyormuş, başka bir şeymiş mantığına giremiyorum o evren içerisindeyken. Bu yüzden evet hani şey olarak izlemesi güzel ama günün sonunda evet sinir bozucu bir karakter. Hani sen kızım bir dur diyesin geliyor insana ama öyle bir durum da söz konusu değil. Her neyse, bunların laboratuvarda o yakınlaşmalarını Seren gördü ve tabii ki Aziz Uras'a ne güzel vurdu. Oh, Aziz Uras'a yani çok iyi yapmadı mı? Çok iyi yapmadı mı? Bir demedi, iki demedi, üçü dördü de bekledim bu arada bakın. Şiddetin her türlüsüne karşıyız, onu demiyorum. Ben şu an dizi evrenindeki bir olayı yorumladığım için ve o tepkiyi yorumluyorum. Herhangi bir gerçek bir durumla alakası yok. Kişisel olan bir şey de değil. Karakterle ilgili bir şey değil ama yani gördüğümüz tepki, var olan tepki zaten kendinden geçmiş. Bütün her şey başına yıkılmış bir şekilde o durumu yaptığı için ve diğeri de ne yapıldığını bildiği için yani Aziz Uras da ne yaptığını, ne nane yediğini bildiği için hiçbir şekilde karşılık veremeden sadece bütün tokatları aldı. O da güzel tokat aldı bak şimdi yani. O şap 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 sesi geldikçe onun hiçbir şey olmaması çok güzeldi. Sonra Seren'in Cim'in başına gelenler üzümlü kekim. Araba çarptı. Yolun ortasında geriye bakmadan yürür çünkü. Tabii evrende gördüğü olayları da anladı.
Falan filan derken Seren için zorlu bir süreç başladı. Maral'ın o ameliyata girmesi gerekmiyordu. Evren'in bir şekilde buna dur demesi lazımdı ama dikkat çekeceğini düşündü muhtemelen ve böyle bir şeyi paylaşmanın ancak yaşayan insanlar arasında olabileceğini düşündü. Çünkü Seren zaten biliyordu. Görmüştü onun da gördüğünü ve bu olayın o yüzden yaşandığını biliyor. Bahar'a söyleyememesini o noktada anlıyorum. Ama Aziz Uras'ı korumak için bir şeyleri saklaması gerçeğini anlamıyorum. Yani gerek onların sonraki konuşmalarında siz ne yapıyorsunuz dediğinde Bahar'ın gelişi ve onu durduruşu olsun falan filan. Madem bir şeylere burnunu sokmak istemiyorsun, o zaman dönüp de tekrardan Aziz Uras'la ve Maral'la konuşmayacaksın. Onları takip etmeyeceksin. Sizin ne yaptığınızı biliyorum demeyeceksin o zaman. Burnunu sokmak istemiyorsan. Ha içine dahil olmak istiyorsan da o zaman bütün cüretinde de söyleyeceksin yani. Sonuçta sen yine <laughs> sevdiğin kadından bir şey saklamak durumunda kaldın böyle bir şey yüzünden. Hem de onaylamadığım bir durum yüzünden. Neyse ama Seren'e bir şey olmadığı için çok mutluyum. Aziz Uras'ın ama biri öğrenecek diye 50 ton yalan söylemesi, yalan ağzına yuva yapmış. Böyle bir kıvırmak yok gerçekten. Yani her olayı, her şey böyle oldu anne, şöyle oldu anne ama anne oğlunu tanıyor işte, sen benden bir şeyler saklıyorsun biliyorum diyor. Ama tabii bunu ispat edebileceği bir şey yoktu. Ta ki görüntü kameraları ile ilgili kızların, Umay ve Parla'nın keşke her zaman izleyebilsek neden dediklerini anlamadım ama oraya yönelmek için bunu söylediler. Bu çok şeydi, bariz belliydi. Ama yine de işte Bahar bunun peşine düştü falan ama tam o sırada Seren'in uyandığını öğrenince bütün ilgi o tarafa yöneldi tabii. Ama bu bir sonraki bölüme kalmayacağı anlamına gelmiyor tabii ki. Bahar yine bunun peşine düşecek. Neden? Çünkü ameliyattan çıktıktan sonra Aziz Uras'ın bir sorusu vardı. Hafıza kaybı yaşayacak mı ya da bir felç durumu falan filan. Onu da sonradan söyledi dikkat çekmemek için aslında. Yoksa tek düşündüğü oydu yani. Gerçekten elimle kemiğimle nefret ettim. Nefret ettim. Ama görüyoruz ki bölümün sonunda aldığımız son bir cümle var ki seni özledim. Seren'in söylediği. Muhtemelen bir hafıza kaybı bölümü de bir sonraki bölüm için bizi bekliyor. Ama bunun ben var olan durumları hatırladığını ama işte bir beyin ameliyatı geçirdiğini, bir şeyler olduğunu öğrendiği için bilerek bunu yaptığını ve durumları gözlemleyeceğini düşünmek istiyorum Seren'in. Böyle bir şey olsun istiyorum. Yani direkt hafıza kaybı yaşamış olmasın da yaşıyormuş gibi yapıp, hani özellikle başta Bahar'ı üzmemek için tabii herkes de bir yandan onu düşünüyor. Ama sonrasında Aziz Uras'a daha çok çektirmek ve bir şeyler yapabilmek için böyle oyun içinde oyun çevirmesini istiyorum Seren'in. Yapsa da çok güzel olur. Çünkü bir sonraki bölümde bunun yansımalarını göreceğiz yani artık öyle bir saatte herhalde belki bizi o bekler, bilmiyorum. Aziz Uras'ın da bir yandan işte o kamera görüntülerine ulaşıp silmeye çalışmasını ama Bahar'ın yine bir şeylerden şüphelenip neler olup bittiğini anlamak için Aziz Uras'a güvenmediği için tekrardan onun peşine düşeceğini ve sonrasında göreceğini düşünüyorum. Ama tabii ki Seren bu oyun içinde oyunu ya da gerçekten o hafıza kaybını yaşadıysa da Bahar'ın buna olan net tepkisini Aziz Uras sen benim oğlumsun ama pis bir oğlansın.
Ben Seren'le konuşacağım bir şekilde. Şu an sadece o herhangi bir atak geçirmesin diye konuşmuyorum ama günün sonunda Azizuras ve Seren arasındaki ilişkide Bahar'ın tamamıyla ve tamamıyla Seren'in yanında olmasını ve daha sonrasında Azizuras artık ne yapıyor? Dağlara taşlara mı vuruyor? Boşanıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Bütün desteğini sadece Seren'e vermesini istiyorum ki yapar da bunu. Çünkü kendisi de çok yara almış bir kadın ve Seren de kızı gibi görüyor zaten en başından beri. O yüzden onların ilişkisinde Bahar yine tabii ki böyle üzülecek, parçalanacak ama en doğru ve en mantıklı kararı vereceğini düşünüyorum. Oğlunu savunacağını düşünmüyorum çünkü zaten savunacak bir yanı kalmadı. Ama bir sonraki bölümde işte güvenlik kameraları, hafıza kaybının inşallah oyun içinde oyun olması gerçeğini düşünmek istiyorum. Öyle de olur gibime geliyor. Onun dışında geriye kalan sahnelerde açıkçası birazcık sıkıldığım yerler oldu. İşte Doruk'un asistanlarla konuşması olsun. Genel olarak diğer hastane içerisindeki o bekledikleri an olsun falan filan. Zaten dediğim gibi 1,5 saat sadece oraya gitti bu bölümde. Umarım bir sonraki bölüm böyle olmaz. Daha farklı şeylerini görebiliriz. Mesela Çağla kabul etti günün sonunda ve Harun ve Çağla'nın da çok tatlı bir arkadaşlık ilişkisi oldu bu arada. O yüzden Harun, Çağla, Bahar, Harun ve Bahar'ı da ship olarak daha çok görmek istiyorum. İnşallah yer olur da bir sonraki bölümlerde o kalır ve daha tatlı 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 ilerleriz. Zaten Umay ve Parla da günün sonunda bu olayla beraber hani şey demekten çok hoşlanmam, bir musibet bir nasihattan iyidir demekten çok hoşlanmam ama öyle bir durum sonucunda birbirlerinden özür dilediler ve onların da ilerleyen bölümde tatlı tatlı kız kardeşlik olaylarını göreceğiz diye düşünüyorum. Parla'nın artık bir noktada yani bu okul mevzusu ve resme devam etme olan durumlarının da Umay'a anlatıp yavaş yavaş çözülebileceğini, onu da o girdaptan kurtarabileceğimizi düşünüyorum. Onların da barışmalarına çok sevindim. Bahar'la Çağla'nın yaşadığı durumda da tabii ki hani Bahar'ın evet kendince düşünceleri vardı Çağla'ya. Ben de en başında söylemesini istedim. Ama sonrasında bir sürü olaylar oldu falan filan. Bir de Çağla'nın hastaneye gelişi, Harun acaba plan mı yapıyor, Harun'a güvenme işi ama sonradan aslında neden olduğunu, kız kardeşi mevzusunu öğrenmesi falan. Orada biraz arkadaşını koruma içgüdüsüyle bir şeyler yaptığını düşünüyorum. Hani Çağla gibi gerçekten bu hastanede olur mu olmaz mı gibi bir şeye asla girdiğini düşünmüyorum ama ister istemez Çağla da o duygusal boşluktan acaba böyle midir diye sordu. Onların arkadaşlığındaki en sevdiğim şey de birbirlerine karşılıklı olarak bir şeyleri böyle çat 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 söyleyebilmeleri. Çok güzel söylüyorlar. Ve yine hallettiler ve Çağla üzümlü kekim sana bayılıyorum. Trip atacağım. Sürünmeni istiyorum. Çağla sen ben olabilir misin acaba? Artık hem hastanede beraberler, hem evde beraberler ve bu da demek oluyor ki biz onların arkadaşlığını da ilişkilerini de daha çok doyacağız. Ama tabii ki şu Aziz Uras'ı bir aradan çıkarmamız lazım. Bir sonraki bölümde de artık bunun devam etmesi gerektiğini düşünmüyorum. Ama Maral da burada etkili olacak. Maral da boş durmayacak ve Bahar'ın herhangi bir şey öğrenmesi ihtimaline karşılık çok cüretkar bir şekilde evet böyle bir şey oldu diyecek. Maral daha kan kırmızılıklarına devam edecek. Ama günün sonunda niyeyse Maral'ın çıkışının ya da Maral'ın işte o hastaneyle olan ilişkinin kesilmesini, başka bir hastaneye yönelmek olabilir. Tamamıyla diziden çıkmasa bile.
Harun tarafından bunun netleştirileceğini de düşünüyorum bir yandan. Özellikle Bahar'la olan ilişkileri böyle step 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 çıkıyorken. Evet, 52. bölüm böyleydi. Genel olarak dediğim gibi Seren ve Aziz Uras üzerine olduğu için diğer karakterleri daha az onların yanındayken, onların olaylarına dahil oluyorken gördük. Umarım bir sonraki bölüm genel hatlarıyla diğer karakterleri de daha çok göreceğimiz, onların olaylarını konuşabileceğimiz bir bölüm olur. Siz neler düşündünüz, neler hissettiniz bölüm hakkında lütfen aşağıda yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.